Hayatın içinden, her telden, T V'den herkese selamlar. Ee, bugün yaptığım bir teypten size bahsedeceğim. Ee, şu oto teybiydi. Oto teybi. Şunu satın aldım. Şurasının yerini güzelce açtım. Şuraları, pan-, şuralarını punchlarla açtım. Güzelce delikler belli olsun. Güzel bir şekil alsın diye. Ee, buraların içine hoparlör yerleştirdim. üç tane bu ön tarafta, bir tane şu yan tarafta dört, bir tane şurada beş tane büyük hoparlörümüz var. Ee, sonra iki tane normal boy ve dört adet de küçük hoparlörümüz var. Yani buffer'lar, baslar, tizler hepsi de, e, mevcut bu teybimizde. Şunu da normal, e, şu ikisini de hani içeride bir delik olsun, hava akımı olsun diye bunları da bir teyipten söktüm. E, bunu daha önce yapmıştım. Şu anda size göstermek için açıyorum. E, şu da eski bir çantanındı. Yani kol yaptım buna. Hemen çeviriyorum arkasını. Size göstereyim. Arkası şu şekilde arkadaşlar. Burada on iki voltluk bir sigortamız var. Şuraya giriyor. Yani bunu buradan bastırıp açıyoruz, çıkarıyoruz. Şunları sabitledim çıkmasın diye. Bakın dışarısı gözüküyor. Hava alsın diye. üç tane büyük hoparlörümüz şurada. Bir tane burada, bir tane burada. Sonra küçük hoparlörlerimiz de şuralarda. Ee, yalnız on iki volt iki amperlik güçlü bir adaptör seçtim. Ee, bunları da zaten M D F'den yaptım ve bağlantı yerlerinin köşelerine tahta koydum. Dışarıdan bunları bu şekilde vidaladım. Vida yerleri de düzgün gözüksün, hani bir renk olsun diye şöyle kırmızı beyaz yaptım. Kırmızıya boyadım. Şu şekil. Bunu da bu köşeden çıkarıyorum. Ee, arkası da burada hemen. Bunu da hemen şöyle vereyim. Şu şekil. Şu şekil montajını da yaptım. Yani gayet, e, güzel bir teyip oldu. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Keşke yapım aşamasında da göstermiş olsaydım. Yapım aşamasında gösteremedim. Fakat şu anda çalışmasını size göstereyim bari. Evet, teybimizi çeviriyoruz. Prize yaklaştırayım. Şimdi prize takalım.
Şimdi şu gördüğünüz U S B belleği içine takacağım. Evet arkadaşlar. Hemen takalım kartımızı. Abi yanlış taktık. Şu şekil takıyoruz. S D diye okusun. Evet bakın arkadaşlar. Gayet evet. Evet. Sesini kıstım. Komşular rahatsız olmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çok güçlü bir e, teyip oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu şekil. Hoşça kalın.